Arkadaşlar merhaba. Bugün yine bir dizüstü bilgisayar kutu açılımıyla beraberiz. Ürünümüz bu. Gördüğünüz gibi Weblegelsin'den satın aldı. Ürünümüzün özellikleri i9 işlemcili, 64 GB RAM, 2 TB SSD, 3070 Ti'de ekran kartı mevcut. Yanında Windows 11 işletim sistemiyle gelmekte. Firma Weblegelsin firması güzel bir ambalaj yapmış. Kendisine ait bir kargolama kutusu içinde göndermiş. Bir adet kendine ait laptop çantası hediye etmiş. Dell'in kendine ait kutusunu çıkartalım. Garanti belgeleri, kullanım kılavuzu, adaptöründen başlayalım. 240 wattlık bir adaptörle gelmekte. 12 amperlik çıkış veriyor. 19,5 voltta gerilim değeri mevcut. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir adaptör ucuna sahip. İçinde iğneli, ince iğneli bir adaptör ucu. Burada ışığı yanmakta. Bir adet de güç kablosu gönderilmiş.
Adaptörü biraz büyük ama 200 wattlık, 240 wattlık bir adaptör için çok da artık dikkat almaya gerek yok. İlk göze çarpan özelliği arkadaşlar, gövdesinin soğuk olması. Bu da metal alaşımlı bir gövdeye sahip olduğunu göstermekte. Şu kısımlar plastik. Alt tarafı da plastik. Hava ızgaraları gayet geniş. Gördüğünüz gibi. Çift tarafta da fan mevcut. Fan sıcak hava çıkışları yanlarda. Gördüğünüz gibi. Arkadan da bir çıkış sağlamakta. Adaptör girişimiz arkada. HDMI girişimiz arkada. Bir adet USB'miz var. Type-C'miz var. Yanlarda iki tane USB girişimiz mevcut. Bir adet Ethernet girişi. Bir adet de kulaklık girişi mevcut. Şu kısmı arkadaşlar LED. Şu kısmı çalışınca farklı renklerde ışık vermekte. Bilgisayarın ekranını kaldırdığımız anda bilgisayar çalışıyor. Herhangi bir power düğmesine basmanıza gerek kalmıyor. Şu şekilde göstereyim. Gayet de hızlı bir şekilde açılmakta. 15.6 inç ekranı mevcut. Yine buradan özelliklerini görebilirsiniz.
Hoparlörlerimiz şu kısımda. Evet arkadaşlar, ekranımız gayet sağlam gözükmekte. Herhangi bir darbede ışık değişimi, bir farklı görüntü oluşmamakta. Şu an gayet sessiz. Tabii oyun oynarken mutlaka bir testinin yapılması gerekir. Şu an piyasadaki fiyat performans olarak RTX 3070 Ti'nin en uygun bilgisayarlarından bir tanesi. Oyun performansını bir ara çekmeyi düşünüyorum. Şimdilik iyi günler.